Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Gate.io borsasında trade alım satım işlemlerini nasıl yapabilirsiniz? Bunları anlatacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce Gate.io borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda Gate.io borsası hakkında daha detaylı bilgiler almak isterseniz de sağ üstteki kartlardan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Şimdi geçelim bu videomuzda Gate.io borsasında trade alım satım işlemlerini nasıl gerçekleştirebilirsiniz bunu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle alım satım işlemlerine gelmeden önce öncelikle Gate.io borsasının bir para transferi yapmanız gerekiyor. Kripto para transferi yapmanız gerekiyor herhangi bir borsa üzerinden. Daha sonrasında trade alım satım işlemlerinizi yapabilirsiniz. Öncelikle para yatırmak için cüzdan kısmına geliyoruz buradan. Funds Overview kısmına geleceğiz arkadaşlar. Funds Overview kısmında burada bakın spot hesabımıza geleceğiz. Spot hesabımıza geldikten sonra hangi kripto para birimi ile para yatırmak istiyorsak buradan seçip direkt yatır butonuna tıklayabiliriz arkadaşlar. Ayrıca yine yukarıda bakın cüzdan kısmına geldiğinizde buradan da yine yatırma işleminizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın cüzdan kısmına geldiğimizde klasik account kısmına geldiğimizde burada bakın yine spot hesabınızı vesaire seçebiliyorsunuz. Buraya geldik arkadaşlar. Buradan direkt bakın yatır butonuna tıkladığımızda istediğiniz kripto parada yatırma işlemi buradan gerçekleştirebilirsiniz. Herhangi bir borsadan buraya kripto para transferi yapacaksınız öncelikle. Kripto para transferini yaparken arkadaşlar fee ücreti düşük olan kripto paraları tercih ederseniz sizin için daha iyi olur. Yani buna örnek verecek olursak mesela USDT göndereceksiniz, Tether. Burada TRC20 ağından gönderirseniz fee ücretleri oldukça düşük arkadaşlar. Genelde 1 dolarlık bir fee ücreti vardır. Veya XLM gönderebilirsiniz, Stellar. Veya yine Tron gönderebilirsiniz arkadaşlar. Tron'un da fee ücreti oldukça düşük. Tron gönderimi yapabilirsiniz. Hani bu şekilde fee ücreti düşük olan kripto paraları gönderirseniz daha rahat bir şekilde gönderim işlemi yapmış olursunuz. Bunu belirtmiş olayım. Onun haricinde nasıl trade alım satım yapacaksınız Gate.io borsasında? Burada arkadaşlar bakın yukarıda al sat kısmına geldiğimizde spot kısmında burada spot trading var. Burada klasik ve profesyonel olmak üzere iki farklı trade alanı var arkadaşlar. Genelde klasikte işlem yapıyoruz. Hem klasiği hem profesyoneli. Bakın yeni sekmede ben açıyorum sizlere göstermek için. Şimdi öncelikle klasik ekran zaten klasik herkesin işlem yaptığı kısım burası arkadaşlar. Şimdi bu ekranı sizlere anlatayım öncelikle. Sol tarafta kripto paraları ve pariteleri seçebiliyorsunuz burada. Mesela USD'yi seçtiğiniz zaman USD paritelerini görebilirsiniz. Veya buradan mesela BTC'yi seçtim. Sadece Bitcoin paritelerini görüyorum. Mesela Ethereum, Bitcoin, Gate Token, GT Token, Gate.io borsasının kendi kripto para birimi mesela.
Burada Dogecoin, BTC paritelerini görebiliyoruz. Bu şekilde BTC, Ethereum şeklinde bütün pariteleri buradan görüntüleyebilirsiniz ve kategorize edebilirsiniz. Mesela buraya geldiğinizde sadece DeFi projelerini görüntülemek istiyorsunuz diyelim. Ya da sadece Metaverse projelerini görmek istiyorsunuz. Ya da NFT vesaire, buradan böyle kategorize ederek mesela kendinize altcoin sepetleri vesaire hazırlayabilirsiniz. Şimdi USD'ye geliyorum. Buradan hangi kripto para biriminde işlem yapmak istediğinizi öncelikle seçmeniz gerekiyor. Mesela ben diyelim ki Gate.io borsasının kendi yerel kripto para birimi olan Gate Token üzerinden işlem yapacağım mesela. Üzerine tıkladıktan sonra GT USDT paritesini burada görüntüleyebiliyorum arkadaşlar. Mesela şu an burada fiyatını görebiliyoruz. 5.39 dolar seviyelerinde. Günlük en yüksek fiyatını, en düşük fiyatını, 24 saatlik hacimini vesaire görüntüleyebiliyorsunuz. Yine grafik üzerinden analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar buradan fiyat grafiğini görüntüleyebiliyorsunuz. Sağ tarafta emir defterini görebiliyoruz arkadaşlar. Bu kırmızılar satış emri veren kişiler, yeşiller de alım emri veren kişileri burada görebilirsiniz. Trade geçmişi de anlık olarak alım ve satımların size işlemlerini, tarihlerini vesaire gösteriyor burada arkadaşlar. Şimdi burada nasıl alım satım yapabilirsiniz? Öncelikle alım yapmak için bakın burada sağ taraftaki tahtayı kullanmanız gerekiyor. Şimdi ben alım yapacağım diyelim. Hemen beklemeden piyasadan alım yapmak istiyorsam eğer burada satış veren kişilerin en altına burada tıklayarak direkt alımımı gerçekleştirebilirim. Mesela 5.3949'dan satıyor. Bunun üzerine tıkladığımda emir direkt buraya geliyor zaten. Mesela paramın %100'üyle buradan al diyerek alım işlemimi gerçekleştirebilirim. Yine satış işlemi için de beklemeden hemen satmak istiyorsam burada alım emri verenlerin en üzerine tıklarım. Burada bakın direkt hepsini seçip sat diyerek buradaki alım bekleyen kişiye ben elimdeki GT'leri satmış olurum. Bu şekilde beklemeden piyasadaki en iyi fiyatla kendiniz seçip hemen alım ve satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Onun haricinde kendiniz bir limit emir de belirleyebilirsiniz. Mesela diyelim ki alım yapacaksınız. Fiyat şu anda 5.38 dolar seviyelerinde. Ben dedim ki bunu 4.50 dolar olduğu zaman almak istiyorum mesela. 4.50 dolar yazarsınız alış fiyatına. Ne kadar alacağım? Diyelim ki işte 2 tane GT alacağım veya 10 tane GT alacağım, örnek veriyorum. 45 dolar yapıyor. Al dediğimiz zaman burada aşağıda emirlerim kısmında limit order kısmında bir limit emrimiz açılır arkadaşlar burada. Bu eğer fiyat 4.50 dolara düşerse bizim işlemimiz otomatik olarak gerçekleşir. Yani bu şekilde limit emirlerde belirleyebiliyorsunuz. Şu fiyata düşerse alayım diye veya şu fiyata çıkarsa satayım şeklinde. Satış için de yine aynısı. Diyelim ki siz 5.38 dolardan aldınız. Dediniz ki 6 dolarda satmak istiyorum. Buraya satışı 6 dolar yazarsınız. Elinizdekilerin %100'ünü seçersiniz mesela. Sat dediğinizde yine burada emirlerim kısmında bir limit order açılır. Burada bir limit emir açılır.
Eğer ki fiyat 6 dolara çıkarsa elinizdekiler otomatik olarak bu tahta üzerinden satılmış olur arkadaşlar. Bu şekilde alım ve satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Onun yanı sıra burada stop order kısmı var. Stop order kısmına geldiğimizde de bu kısım arkadaşlar kar al zararı durdur sistemi. Yani stop loss. Burada tetikleme fiyatı belirliyorsunuz ve alış fiyatını bu şekilde belirlersiniz. Mesela örnek veriyorum. Burada tetikleme fiyatını 5.38 dolar mesela alım yapacaksınız. 5 dolara düşerse 4.99 dolardan alım yap gibi bu şekilde stop limit vesaire ayarlayabiliyorsunuz. Yine satış için de bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan stop order kısmını kullanabilirsiniz. Onun haricinde profesyonel olan kısma bakalım. Profesyonel olan kısmı da biraz daha dediğim gibi profesyonel bir ekran. Burada birçok ekranı böyle yan yana koyabiliyorsunuz. Daha böyle anlık trade yapacaksanız, birçok kripto parayı takip edip 3-4 farklı kripto parada anlık olarak işlemler yapıyorsanız, aktif bir tradersanız profesyonel olan ekranı kullanabilirsiniz aslında. Bu şekilde bir arayüze sahip, biraz daha profesyonel ve birçok burada ekran ekleyebiliyorsunuz. Bakın Bitcoin, Ethereum, GT mesela buraya bir tane daha ekleme yapabiliyoruz yine aynı şekilde. Bu şekilde birçok ekranı bir arada görüntüleyebildiğiniz bir kısım arkadaşlar. Bunu da bu şekilde göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizlere Gate.io borsasında nasıl trade alım satım işlemleri yapabilirsiniz bunları anlatmış oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.